Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Biliyorsunuz gündüz yarışları analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla start alacak. Ben Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar dün akşam yarışlarını Elazığ at yarışları analizini veremedim. Öğleden sonra doktor randevum vardı. Böyle sürekli nefes nefese kalıyorum diye daha önce de gitmiştim. Bir tomografi istedi doktorum. Yine kan tahlili ve üfleme testlerine tabi tutuldum. Doktoruma götürdüm sonuçları ve bunun akabininde benden bronkoskopi istedi. Yani burundan, ağızdan, e, akciğerlere, e, kamera sokulacak arkadaşlar. Lenflerde büyüme görülmüş. Lenflerde vücutta bir mikro, mikrop ya da bakteri olması durumunda büyüyormuş. Vücudu koruyabilmek adına, savaşabilmek adına büyüyormuş. Bunun nereden kaynaklandığını bulabilmek için bir araştırma yapılacak. dört beş tane tahlil istedi. Önümüzdeki ay bronkoskopiye gireceğim sevgili yarışseverler. Umarım kötü bir şey çıkmaz diyerek ben on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe Kocaeli akşam yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Burada esasında bu yarışı kazanmasını beklediğim bir safkan var. Özellikle Tümöz Bey ve Caş. Yani Tümöz Bey sevdiğim bir orijin. Tümöz Bey ile Caş'ı bir arada gördüğüm zaman her zaman banka yazasım, tek atasım geliyor. Anne tarafından anne babası bu safkanın Caş. Sevgili yarışseverler, bugün on iki numaralı Vazgeç Gönül isimli safkanı ben rakiplerinin yanında bir adım önde görüyorum. Bugün tercihen banko olarak da değerlendirilebileceğini düşünüyorum bu safkanın. Yine yedi numaralı Mondiş bu safkanlar içerisinde en çok beğenimi kazanan isim oldu. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine dokuz numaralı Reşide.
dört numaralı Bandırma Güzeli ve bir numaralı Açık Göz Kızı da yerimiz varsa sürpriz olarak önereceğim isimdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışla devam edecek. Burada da on numaralı Dilanur isimli safkanı sizlere öncelikli isim olarak önereceğim. Bu safkan takibimdeki bir isim sevgili yarışseverler. Bugün de takibi bırakmayacağım. Yine dokuz numaralı Gülen Kızım, form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bir Balıkan temsilcisi. Bugün Onur Yıldız Dairesi'nde dikkat diyerek bu safkanı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine iki numaralı Hazın Kızı ve sekiz numaralı Balın Gülü isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışı. Şimdi bu koşuda öncelikle son yarışın çok beğendiğim bir safkan var diye direkt ona yöneldim. Ama o atı banko vermeyeceğim. Bugün ağır kilosuna rağmen ben yine bir numaralı Mavi Kılıç'tan yana kullanacağım. Arkadaşlar bir numaralı Mavi Kılıç gerçekten kumda ciddi safkanlardan, belki son yılların en önemli kumu seven grubuna göre en önemli safkanlarından bir tanesi. Mehmet Kaya özellikle safkanı çok iyi tanıyor. Bugün altmış iki kilo sikletine rağmen şartlı beş yarış koşuyor. Ben bugün bir numaralı Mavi Kılıç'ın bu rakiplerinden üstün olduğunu ve bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Burada ilk bakışta gözüme çarpan safkan altı numaralı Max'ti. Son yarışında da yarışsever arkadaşlarıma banko olarak vermiştim. Son yarışı çok ciddi bir sprint atmıştı ama burada Mavi Kılıç gibi bir safkan yoktu. Mavi Kılıç gerçekten ağır kilosuna rağmen bu gruptan çok üstün nitelikte bir safkan. Bugün Mehmet Kaya idaresinde ben altılı ganyanın üçüncü ayağında bir numaralı Mavi Kılıcı günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışında da altı numaralı Nal Dökenli yine bugün evet e, Kayızber temsilcisine Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız binecek. Bu safkana hemen hemen yüzde doksan oranında Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız bindi. Son yarışın şartlı dört koşuda kazanmasını bildi. bin dört yüz bir otuz yedi üzerinde koştu. Bugün yine birinciliğe yakın görünen safkan konumunda. Yine altı numaralı Nal Dökenli'nin kötü koşması durumunda kalitesine inandığım üç numaralı Yıldırım İzi bugün Mustafa Çiçek idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu safkan ardı ardına çim yarışlar koştu. Yine grup yarışlarda koştu. Son yarışın sentetikte koştu. Ama bu safkanın kumu da iyi arkadaşlar. Kumda her ne kadar bu safkanı unuttuysak da bugün ihmal etmeyelim derim ben. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine sekiz numaralı Şah Sekin ve iki numaralı Caymaz'ın oğlu bu grupta değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışında ben dört numaralı Dulat'ı bugün ilk şanslı isim olarak vereceğim, Scarface temsilcisini. Özellikle son yarışında gerçekten çok beğenimi kazandı. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim beş numaralı Füzyon. Mustafa Çiçek idaresinde ikinci şansı da beş numaralı Füzyon'a vereceğim. Yine altı numaralı, özür dilerim arkadaşlar, bir an için ekran gitti. Prenses Dalaka Mehmet Kaya idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine on bir numaralı Başar Hatun, bir numaralı Best of Fatoş ve yedi numaralı Tibidabo. Yine bütçe durumunuza göre yedi numaralı Tibidabo'yu da yazabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı olarak paylaşmaktayım. Yine sahadan genel gelen analizlerimizi de sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyorum. Grubumuzun aylığı yüz elli lira, iki aylık katılım iki yüz elli, üç aylık katılımda üç yüz lira. Yani üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz liraya denk geliyor sevgili yarışseverler. altı aylık katılımda beş yüz lira, altı aylık katılımda da grubumuzun aylığı seksen üç nokta elli T L'ye, yani günlüğü iki yetmiş beşe geliyor. Arkadaşlar, eğer grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşu olacak. Handikap on beş yarışına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında ben altı numaralı Gencetay'ı yine son yarışında olduğu gibi bu yarışı da birinci şanslı isim olarak vereceğim. Safkan adeta kabuk değiştirdi. Arkadaşlar handikap on beş yarışta güzel bir birincilik elde etmişti. Son yarışı şartlı dört koştu. Zülfikar Karabulut idaresinde gerçekten çok gösterişli, çok güzel bir yarış kazandı. Bugün bu safkanı ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Sancaktar, bugün ekürü koşma avantajı da bulunan Belkıs'ın tayı üç numaralı Sancaktar ikinci şans vereceğim isim olacak ve on beş numaralı Ertaha'da bugün bu koşuda sırasıyla tuttuğum safkanlar arasında sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle izlemekte olduğunuz bu kanala abone olursanız, kanalımıza destek verirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ayrıca bu videoya like atarsanız, yani beğeni atarsanız ve videonun altında bulunan yorumlar kısmına yorum yazarsanız kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olursunuz. Arkadaşlar bu altılı nasıl küçülür? Evet, çok kolay bir altılı değil. Zaten program baktığınızda göreceksiniz. Her ayakta on on beş on altı at şeklinde koşuyor. Ee, bana göre bu altılıyı küçültmek için dördüncü ayakta altı numaralı Nal dökenliği banko olarak yazabilirsiniz. Ya da oraya altı üç geçebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hiç düşünmeden ilk ayakta on iki numaralı Vazgeç Gönül isimli safkanı banko olarak yazarsanız, öbür ayakları yine aynı şekilde yazsanız bile altılılar dörtte bir oranına, yani dörtte üç oranında küçülecektir. Dörtte birine düşecektir. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esen kalın sevgili yarışseverler.